Herkese selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Son alışveriş videomuzda hepsiburada indiriminden bahsetmiştik size. Yetişenler birkaç arkadaş sormuştu ama ben baktığımda fiyatlar artmış, onun üzerine %50 indirim vardı. Bu bizim aldıklarımız ciddi anlamda geçen seneki fiyatların %50'siydi. Şimdi konuşalım hanginden neler gelmiş, hem ben bakayım kaç almışım. Ben bu kitapların çoğunu 8-9 liraya aldım. İnanılır gibi değil. Diyeceksiniz ki bu kitaplar okuma listende var mıydı? Yoktu açıkçası. Ama ben yayın evlerine güvenip işte ya bu kitap eminim iyidir deyip yorumlara da baktım. Yorumlarda da gerçekten iyi şeyler görünce aldım. Bakalım nereden başlıyoruz. Mesela Umberto Eco'nun bu kitabı Doğan Kitap'tan çıkma 35 liraydı. Kraliçe Loana'nın Gizemli Alevi diye. Bunun da yorumu çok iyiydi. Umberto Eco'yu daha önce okumadım.
Ciltli kitap.
Aynen ciddi bir kitap. Böyle şömizi gibi bir şey var.
Bir de şeyle şekilli. Aynen.
Aynen değişik bir hali var. Ciddi dediğimiz gibi bayağı da kalın bir kitap.
60 lira etiketi var.
60 lira etiketi var. Ben bunu 35 liraya mı aldım? Bir hemen bakayım. Yani dediğim gibi bunun indirimi devam ediyordu. 35 liraya almışım. Herhalde çok aşırı indirim olmayan kitaplardan biri bu. Yani normal bir fiyat. Yani 60 lira normal etiketiydi. 35'e aldım. Bu şekilde normaldi yani bakacak olursak. Sen arka kapağını okudun. Yine konuşmak istediğin bir şey varsa söyleyebilirsin.
<laughs> İlginç bir konusu olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Yani daha önceki işte Gül'ün Adası'nı, Fokas Sarkıcı'nı falan okumadım ama böyle çizimleri de var.
Şu kitabın içinde resim de var.
Bu şekilde bir kitap.
Şöyle devam edelim.
Aşırı ucuz olmayanlardan bu. Onu söyleyeyim. Ama gene de ciddi bir kitabı bu zamanda 35 liraya almak bence çok iyi. İnşallah
Poşetleri heba etmek istemiyorum. Poşetleri kullanmıyoruz çünkü.
kullanıyoruz, aynen öyle. Mesela bu kitap. Siyaset ve şey miydi bu? Bakayım.
Filistin benimdir.
Bu da kırmızı kediden çıkma. Hemen ben fiyatına da bakayım onun. Filistin benimdir. Çıkacak mı bilmiyorum ama. Şöyle diye çıkınca. Şurada. Evet. Bunu da 28 liraya almışım. Bunun da etiketi şu an kaç para bilmiyorum. Ama şöyle üzerine tıkladım baktığımda şu anki hepsiburada fiyatı 76 lira. Kırmızı Kedi'den Orta Doğu'nun Kanlı Tarihi diye yazan bir kitap. Yani Kırmızı Kedi'nin nasıl anlattığını açıkçası merak ediyorum. Bu anlamda. Dursun dedim. Bu şekilde bunu da almış oldum. Sen gene arka kapağı okuyorsun. Okursan bize de söyleyebilirsin istersen.
O Filistin direnişinde şehit olan bir genç annesine mektup yazıyor. Kitabın kapağı arkasında o mektup var. Hani annesi çocuk şehit olduktan sonra annesine veriyorlar arkadaşları. Ondan bahsediyor.
Anladım. Bunun da gene yorumu güzel bir kitaptı. Hatta şöyle alsan göstersen Filistin bayrağını yapmışlar yan kapak olarak. Hoş bir görüntü olmuş. Yan tarafı. Şöyle bir güzellik olmuş. Böyle bunu da 28 liraya almış olduk. Bakalım şimdi ne çıkacak.
Bunda iki tane var.
Viran Ülkenin Bekçisi Nadim Aslam. Bunu da alayım mı alamayayım almayayım mı bilemedim. Ama dediğim gibi o kadar uyguna geliyordu ki hemen bunun da fiyatını söyleyeyim. Bunu 10 lira. Evet, devam edelim. Orada bir kesim oldu artık. Onu çözeceğiz. Bayağı da güzel. Hepsiburada paketlemiş, göndermiş. İki tanesi sadece bu şekilde poşete sarmış. Bakalım buradan neler çıkacak.
Açıyorum.
Evet, Paramparça kitabı. Bunu 11 liraya almışım ben. Pegasus'tan çıkma. Yorumları güzeldi. İndirimli de olunca 11 liraya da bulunca almak istedim. Pegasus'un genelde kitapları güzel oluyor. Sizler de mutlaka okuyanlarınız vardır. Bu şekilde bir kapağı var. Elinde silah olup da çiçek içinde olan bir kapak.
Çetnikler diyor. Bu Ermeniler galiba bunlar.
Ben konusunu hatırlamıyorum. O zaman bakmıştım ama şu an hatırlamıyorum. Bu şekilde bir kitap. Dediğim gibi 11.62 almışım bu kitabı. Şu an gene şu anki fiyatını söyleyeyim, hepsiburadaki fiyatını. 151 lira diyor <laughs> ilginç bir şekilde. Artık bilemeyeceğim. Bu da Pegasus'tan çıkma. Bunu başka bir kitap alacaktım. Kargo bedava olsun diye almıştım o an. Aşk Engel Tanımaz 11 liraymış bu da. Pegasus'tan çıkma. Yani çok da bir ümitli değilim bu kitaptan açıkçası. Çok bakmadım ona. Esas almak amacım buydu. Siyaset ve roman. Bana bu kitap, yani bu indirimi haber veren kişi Onur'un kitaplığıydı. Yani bu kitabı nasıl 16 liraya bulabiliyoruz? İnanamıyorum falan diye bir yorum yazmıştı. Hikayede paylaşmıştı ve şu an %30 indirimli hali 77 lira hepsiburada da. Bu kitabı almak için aman biter diye, çünkü son iki ürününe kalmıştı. Biter diye işte yanına ne bulabilirsem onu kapmıştım açıkçası. Hepsi kargo bedava olsun diye. Çok Parti Türkiye ve Türk romanı diye geçiyor. Ben şu an Teoman Duran'ın hayatını anlatan Turkuaz kitaptan çıkma bir kitap okuyorum. Biyografik bir kitap ve orada da siyasi anlamda birçok şeye değiniyor. Bence bu anlamda da bu kitap o kitabı çok bağlar ve bütünleştirir diye düşünüyorum.
Büyük bir kitap.
Aynen, birçok yazarın da ismi geçiyor çünkü orada da. Bu şekilde dursun istediğim kitaplardan oldu. Onur abinin sayesinde. Bayağı iyi. Yani düşünsenize şu an %30 indirimli 77 liraya satılıyor. Ben bunu 16 liraya aldım. Yani bu adamlar bunları nasıl sattılar? Neyin kafasıyla satılıyor bunlar ya da neyin kafasıyla daha önceki fiyatlarla? Hah, çok güzel kitaplar var burada da bak. Gördüler var.
Ben Garaudy'yi daha önce Pınar Yayınları'ndan çıkarken hatırlıyorum. O zamanlar hangi kitabını okudum şu an aklımda yok ama Yaşanmış Şiir, Don Kişot. Yani İslami camiada da Don Kişot'un çok önemli bir sembolize edildiğini biliyorum. Bu anlamda birçok İslami kitapta Don Kişot'un isminin geçtiğini görünce çok şaşırıyorum ve merak da ediyorum. Ama Don Kişot'un o Yapı Kredi iki ciltli baskısını okuyanlar da o kitabı zorla bitirdiklerini biliyorum. Böyle bir çelişki var ama yani herhalde farklı bir okuma yöntemi ya da farklı bir amaçla okursak daha farklı algılar mıyız diye bir heyecanlıyım. Belki bu sene Don Kişot'u okumaya niyet ederim. Bu kitabı 17,5 liraya almışım. Şu an bu kitaplar çok fazla fiyatları var. 41 lira mesela şu an indirimli hali. Evet, normal yani çok arttı. Bu fiyatlar çok arttı. Keşke diyorum o zamanlar Pınar Yayınlarından çıkmayken alsaydım ama almadım. Nasip bugüneymiş. Onu da almış, yani hep aklımdaydı. Bunu görünce şaşırmıştım açıkçası. Çöküşün Öncüsü ABD. Garaudy'nin 31,5 lira olan bu kitabını da bulmuşken kaçırmak istemedim. Şu anki normal internetteki fiyatı 74 lira. Yani bu fiyatları gerçekten bir daha kitap bulabileceğimi inanın bilmiyorum.
Şey diyor. Bu eser yoksul durumdaki ülke insanlarının uyanması, sömürülmekten kurtulması ve kendi haklarına sahip çıkması için yazar tarafından yapılan bir uyarıdır.
Evet. Kendisi zaten nereli olduğunu hatırlamıyorum şu an ama Amerikalı mıydı bu yazar Garaudy? Yazıyordu mutlaka ama. Bunun da yorumları çok iyi olan bir kitap. Tamam, yani konu itibariyle çok iyi. ABD hayranlığını çok güzel noktalara vuran bir kitaptır diye düşünüyorum. İstediğim kitaplardan açıkçası. Bu benim listemde olmayan bir kitap değildi. O yüzden aldığıma çok mutluyum. 31 liraya. Şimdi gelin buna. Ahmet Mithat Efendi Müdafaa Dergisi mi artık bu derginin birleştirilmiş haliydi yanlış hatırlamıyorsam. Ne diyor burada? Ehli İslam'ı Nasraniyete davet edenlere karşı kaleme alınmıştır diyor. Dergah yayınlarından çıkma. Birinci cildi demek ikinci cilde varmış. Ben bu kitabı 13 liraya aldım. İçeriği nasıl? Makale makale yazı yazı bir şeyler mi var? Ben onu da merak ettim. Bakamadım. Tahmin ettiğim gibi yani. Dergi yazıları diye düşünüyorum ben bunu. 13 liraya bir kitap bulmak, şu an buna da bakıyorum. Dergah yayınları çünkü çok pahalı oluyor. 77 lira şu anki piyasa fiyatı. Ben bunu 13 liraya almışım. İncelerim diye düşündüm. Bu yüzden aldım.
Nasrani Hristiyanlık.
Evet. Yani misyonerlere karşı yazılmış bir kitap anladığım kadarıyla.
Ne, aynen.
Böyle bir...
Ahmet Mithat Efendi edebiyattaki Ahmet Mithat Efendi değil mi ya?
Bence o işte, evet, aynen öyle.
Vay be.
Ben de şaşırdım, o yüzden aldım. Bahadır Yenişehirli olduğunu tabii ki hepimiz artık Payitaht Abdülhamit'ten <laughs> biliyoruzdur herhalde. Bu kitap hem ciltli, sonra giydirir aşk esvabını kitabı.
İnanmayacaksınız ama ben bu kitabı 17 liraya aldım. Şu anki fiyatı 72.
Şiirmiş.
Aha da şiirmiş mi?
Ben pek haz etmem ama.
Eyvallah. Ha, şiir yazıyor. Evet. Ama ben ciddi diye Timaş'tan çıkma diye ve normal piyasa çok <laughs> pahalı olduğu için aldım. Belki de severiz ya. Belli de olmaz. Bakmak lazım.
Şiir hiç tarzım değil yani.
Hiç benim de değil ya.
Bir ara seviyordum.
Hiç sevmedim.
Hatta Nazım Hikmet okuyordum yani.
Ben Nazım Hikmet'in sadece Volkan Konak'ın söylediği şarkılardaki şiirleri biliyorum.
Sonra İsmet Özel, daha sonra İsmet Özel.
Evet, herkesin.
Hatta ona Çağdaş Nazım Hikmet diyorlarmış bir zamanında.
Evet, aynen. Zaten onlar arkadaştı.
Sonradan dönmüş, <laughs> Müslüman olmuş.
Evet öyleymiş değil mi? Yani çok karıştırmayın. Neyse, bu kitapta Memduh Şevket Esandal. Ben bu yazım şeklini nedense görünce aklıma hep kütüphaneler geliyor. Herhalde kütüphanelerde görüyordum bu kitabın, bu yazarı. Bu kitap da şu an normalde 30 TL. Ben bu kitabı 10 liraya almışım. Daha önce de görmüştüm bu kitabı. Hatta indirimli bir sitede görmüştüm. 15 lira civarındaydı indirimli hali. 10 lira daha da uygun dedim, alayım dedim. Bu şekilde almış oldum. Bu da aynı şekilde Gödeli Mehmet. 10 lira 61 kuruş. Bunun da konusunu bilmiyorum ama hiç Memduh Şevket Esandal okumadım. Yani benim hatırımda yok. Belki de ortaokuldayken falan okumuşumdur. 45 lira şu anki piyasada fiyatı. Yani hepsi buradaki fiyatı öyle. İşte bu kitap hoşuma gitti. İstanbul Hikayeleri, masaldan romana, sözden yazıya. Güzel şeyler barındırıyordur diye düşünüyorum. Çünkü eski İstanbul'u, şimdi İstanbul'da okuyunca birçok yeri biliyorsunuz ve ister istemez o eski zamanlar acaba nasıldı diye merak ediyorsunuz. Teoman Duralı da hatta bu kitabında böyle eski İstanbul'u anlatıyor. Birkaç yerde paylaştım.
Gerçeküstü öğeler kullanılmaz diyor bu hikayelerde diyor.
Bu çok daha iyi bir şey değil mi sence yani? Gerçek.
Her şey neredeyse neden sonuç ilişkisi içerisinde gelişir. İstanbul hikayeleri klasik romanslara benzeseler de genellikle gündelik sıradan olaylar anlatır okuyucuya demiş.
Ya ne güzel olsun, ben gündelik yani o zamanki zamanları duymak beni çok eğlendiriyor, heyecanlandırıyor. Gözüm tebessüm.
Mesela hangi yıllar bunlar? 1800'ler mi?
Fotoğrafa bakarsan sanki o zamanlarmış gibi duruyor değil mi?
Sonları. Yok, bence daha eski.
Daha mı eski duruyor? Ben o kadar yakından göremiyorum şu an. Dördüncü Murat yahut musahhi olan müdafaa tıbbi gerçek karakterlerden de diyor.
Ha, 4. Murat diyor.
Evet.
Bayağı eski.
Evet. Bayağı farklı Evhat Çelebi hikayesi, Cevri Çelebi hikayesi, Hançerli Hanım hikayesi vesaire. Bir sürü hikayelerin barındırdığı bir kitap. Ben bu kitabı normalde hayatta alıp da okumazdım. Yani görmezdim daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Bu indirim vesilesiyle işte yayın evi bakarken Kapı Yayınlarından bunu gördüm. Şu anki piyasa fiyatı 55 lira ve ben bu kitabı 9.90 almışım.
Çok güzel.
Çok iyi. Yani ben bu alışverişten aşırı memnun oldum. Çok farklı kitaplar da öğrendim. Dediğim gibi hepsinde vaktim olduğu için oturdum, yorumlara falan baktım. Yorumlarında da kötü yazan bir şey olmayınca almalıyım deyip bu şekilde almış oldum.
Of of of, gelenlere bak sen.
Bunları yanında birbirine sarmışlar.
Çünkü bunlar set halinde satıldı.
Hmm.
İlginç. Bunlar onu da söyleyeyim. Şimdi biri 6 kitap, biri 5 kitap. Şu an 5 kitap olanı seçiyorsun, buldum.
Evet.
Bunlar profil kitaptan çıkma kitaplar. İki kişi set halinde aldım bunları. 5 kitap olan ödüllü çeviri romanlar seti bu.
Farklı farklı bunlar.
O ödüllü çeviri romanlar seti.
Hmm.
5 kitap ve 57,5 liraya aldım. 57,30 liraya aldım ben bunu.
Çok iyi.
Hangi kitaptan olduğunu söylersen onu da görmüş oluruz.
Söyleyeyim.
Şu an ürün yayından kaldırılmış, o yüzden fiyatlarına bakamıyorum.
Sana bir köpek satayım var.
Hı hı.
Daha sonra yuvayı keşfetmek var.
Hı hı.
Onun arkasında şey yan yan koymuşlar farklı farklı.
Hı hı. Hı hı.
Gözlerindeki sır var.
Hı hı.
Onun arkasında Marx ve oyuncak bebek var.
Hı hı.
Onun arkasında da evren gibi görünen küçük bahçemiz var.
Evet, böyle çeviri kitaplar olduğu için, ödüllü olduğu için, profil kitap olduğu için ve fiyatı da 57 lira olduğu için ben bu seti almış oldum.
Çok iyi. Çok iyi fiyat.
Aynen öyle. Şimdi diğerine gelelim. Bunda istediğim kitaplar da vardı çok ilginç bir şekilde. Bu profil deneme seçkileri, deneme olan kitaplar bunlar. Şimdi burada kimler var aslında bakacak olursak. İstersen söyle isimlerini ama
Söylüyorum.
yazar olarak da söylersen. Mesela İbrahim Tenekeci ve İbrahim Paşalı var. İkisini de çok seviyorum.
Muhammed Berdibek var.
Hangi kitabı?
Belki de dilimden bu şarkı düşmez. Arabesk kapağı var.
Hmm.
Süper zaten kapak baksana.
<laughs> Evet, Müslüm Gürsesler falan var. İbrahim Tatlıses. Oo, çok güzel. Okumak lazım.
Ne yazıyor kapakta hatta? Arabeskin anlatılmamış hikayesi diyor. Açıp hemen okuyacaksın şimdi.
Oo.
Öyle bir şey var.
Biz yakın zamanda Bergen'i izledik ve çok etkilendik. Bergen'in de fotoğrafı var gördüğün gibi orada. Değil mi?
Aynen.
İbrahim Tatlıses yanında.
Aynen.
Yani bence güzel olabilir.
İbrahim Tatlıses, Müslüm, Orhan Ferdi.
Orhan Gencebay.
Şu kim?
Bakayım.
En sonda biri daha var.
Neşe Karaböcek değil değil mi o? Değil herhalde.
Yok canım.
Ben bilmiyorum o kadar. Şu an göremiyorum da zaten. Bir o kitap var. O şarkı diyorum. Başka ne var?
Sonra sokakta İsmail Kılıçaslan var.
Ha, İsmail Kılıçarslan da var.
Sokakta kitabı. Sonra Samet Karagöz Kamçatka.
Bu ismi nereden biliyorum ben Samet Karagöz'ü?
Bana da çok Kamçatka ismi şey geldi. Ne o?
Evet, o kitabı ben daha önce görmüştüm. Evet işte hatırlıyorum onu.
İbrahim Tenekeci Öbür Divan.
Evet, o kitap güzel bir kitaptı diye hatırlıyorum.
Öğle Uykusu İbrahim Paşalı.
Öğle Uykusu'nu çok sevmiştim, ben daha önce okumuştum.
Herkes içine baksın Saadettin Acar. O da burada zaten.
Herkes işine baksın. Saadettin Acar. Evet, bu şekilde bu kitapları da toplamda 64,5'a aldım.
Süper. Şunu okumak istiyorum şu an.
6 kitap. Bence de onu açıp okuyalım da size. <laughs> Böyle bir harika alışverişti.
Evet, devam edelim.
Devam edelim. Yani o zaman dedim inşallah bakanınız olmuştur. Çünkü gerçekten çok iyi indirimler vardı. Ya Instagram'da da paylaşıyorum. Bazı arkadaşlar Instagram'ları yokmuş ama her zaman YouTube'dan paylaşamıyorum. Elimden geldiğince gördüğüm indirimleri paylaşmaya çalışıyorum. Burada 11'e yakın kitap var herhalde.
Var mı yani onu bilmiyorum. Şu anki fiyatlarını da bulmam gerekiyor ya. Ondan soruyorum. İnsansız Ordular kitabı var mesela. Bir bakayım bu hangi listeymiş. Bu da değil. Hemen şuradan bakayım daha iyi olacak. Ordular. Bu kitapta evet.
Savaş teknolojisinin geleceğine dair büyük bir başarı, muharebe meydanlarının ve ötesindeki robotların dünyasından geçen son derece okunası bir yolculuk demiş.
Evet. Pegasus Kronik'ten çıkma günümüzü anlattığı için, Kronik'ten çıkma olduğu için, 22 lira gibi fiyatı olduğu için almak istediğim bir kitap oldu. Bunu da şu anki fiyatı, hepsi buradaki fiyatını söylüyorum. Diğer sitelere bakmıyorum. 90 lira. Şarjımız da bitiyor. Belki de kapanır.
60 lira.
Haberiniz olsun. Bu şekilde hızlı gidelim istersen. Şarjımız bitiyor çünkü. Kurucular Daniel Polanski bu İthaki'den çıktığı için, ciddi olduğu için ve 11 lira olduğu için, İthaki'den çıktığı için kesin güzeldir diye düşündüm. Bir de ciltli. Yani şu anki fiyatını inanın bilmiyorum. Bir bakayım yine hepsi burada da gözüküyor. 59 lira 60 lira fiyatı var.
28 lira etiketi var.
Böyle bir kitap. Halil Cibran'ın buna ciltli diye aldım. Ermiş'in Bahçesi. Bunu da ne kadar almışım? 11 liraya almışım. Ciltli bu da. Zaten normalde ucuz kitaplar ama ciltlisini biliyorsunuz 30 liraya yakın fiyatları oluyor. Bunu da bu şekilde sepete eklemiştim.
Şu kadar kitabı ciltli yapmışlar. İlginç.
Evet. Onu ben de aldım işte. <laughs> Halikarnas Balıkçısı'nı daha önce bu adamı hiç okumadım. İmbat Serinliği kitabı 8 liraydı arkadaşlar. 8 lira 42 kuruş gibi bir mükemmel kitabı vardı. Pako'ya Mektuplar kitabını da 10 liraya almışım. Bu da Bilge Yayın Evi. Bilge Yayın Evi'nin kitaplarını genelde beğeniyorum. Bunu da beğenirim diye düşünüyorum. Bekir Coşkun'u tanımıyorum. Şu anki fiyatı kaç bilmiyorum ama 10 liraya almışım dediğim gibi. Kerimcan Akduman'ın kitabını bir dünya turu seyahatnamesi olduğu için açıp bakarım diye düşündüm ve 40 liraya almışım.
60 lira etiketi var.
Evet, şu anki piyasa fiyatı 80 lira. Tam %50 fiyatını almışım yani. Stephen King'in bu kitabını Karanlık Hayatı Emen Karanlık kitabı 45,5 liraya almışım. Bu da şu anki fiyatı normalde diğer sitede 90 liraydı. Tam bir %50 indirim şeyi vardı. Şu aradan itibaren belki kesebilirim videoyu. Haberiniz <laughs> olsun arkadaşlar. Çünkü şarjımız az, dayanabilir mi bilmiyorum. Hepsi de kitaptır değil mi? Evet, hepsi de kitap.
Bence bu kadar kitaba dayanmaz.
Oo, yapı krediler var ya. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyiydi. Evet, şimdi. Bu kitap çocuklar için bir Odessa anlatımıymış. Çizimleri falan olduğu için. Açsana bir içeriğine bakmak istiyorum ben bu kitabın. Böyle bir çizimli kitapmış. Odessa'nın o kalın kitabını okumadan önce herhalde bunu okurum diye düşünüyorum. 26 liraya aldım bunu. Şu anki hepsi burada fiyatı 52 lira. Tam bir %50 indirimli almış oldum. Maya kitap galiba o da. Bu Genç Olmak 80 öykü, 80 yazardan 80 öykü ve düşünün Hüseyin Rahmi'den Ülkü Tamer'e kadar bütün yazarların olduğu bir kitapmış bu. Merak da ettim. Öyküler güzel güzel. 12 liraya almışım.
Yapı Kredi Yayınları.
Birinci cildimiş, demek ki daha ikinci cildi de var Yapı Kredi'den. Evet, dediğim gibi ben bunu 12 liraya almışım.
38 lira etiketi var.
Uykuda Çocuk Ölümleri kitabı. Ali Teoman, ben bu kitabı daha önce duymuştum ama almamıştım. 14 liraya aldım. Şu anki hepsi burada fiyatı 91 lira. Ve piyasa fiyatı da galiba böyle bir şey.
42 lira etiketi var.
Ben bu kitabı nasıl 14 liraya aldım hala anlamış değilim. Devam edelim. Malazgirt Günlükleri. Esas buna ben vurulmuştum aslında. Bunu 13 liraya aldım ve yorumlar çok iyiydi. Romanlaştırılmış şekilde anlattığından ve tarihi anlattığından eminim hoşuma gidecek diye düşündüm. İthaki'den çıkma mı? Şu an göremiyorum.
Hayır.
Ketebe'den çıkma, özür dilerim.
Ketebe.
Ketebe'den çıkma olduğu için 60 lira şu anki fiyatı. Öyle söyleyeyim. Almış oldum. Bu da Hodan Doğan Yarıcı'nın. Ben Doğan Yarıcı'yı daha önce duymadım ama Yapı Kredi'nin fiyatlarının çok arttığını bildiğim için bunda 9 lira 40 kuruş olduğunu duyunca hemen aldım. Terk edilmiş sofralar 1 diyor. Hepsi buradanın şu anki fiyatında 35 lira. Bir de bunu aldım. Recep Tayyip Erdoğan. Sonuçta ülkemizden bir adam geldi ve geçmek üzere artık. Yani geçiyor. Ömrü de geçiyor ne olursa olsun. Bu bizim tarihimizin bir noktasında ciddi anlamda. Yani eşimin kardeşi var mesela. Onunla konuşuyoruz. Çocuk doğduğundan beri <laughs> Tayyip Erdoğan dinleyeceğim.
Başkasını görmedim ki diyor.
Başka kimseyi görmemiş mesela.
<laughs> Senden önce Germiyanoğulları vardı.
Öyle <laughs> bir ömrü var yani.
<laughs>
Bu anlamda neler yazdığını da merak ettiğim için ciddi de bulunca 23 lirada fiyat olunca aldım. Sepetime bu şekilde eklemiş oldum.
İyi olmuş.
Çok iyi oldu bence. Turkuaz'dan çıkma. Terbiye-i Etfal'e ait 3 hikaye. Çocukların terbiye etmek için anlatılan 3 tane hikaye. Bu da benim bayağı hoşuma gitti. Turkuaz'dan çıktığı için ve 9 lira 88 kuruş olduğu için sepetimi ekledim. Pişman olmadım asla. 65 liraymış şu anki hepsi burada fiyatı. Kafka'nın Otla'ya ve Aileye Mektuplar diye bir kitabı. Siya'dan çıkma. Bunu da ne kadar almışım onu da söyleyeyim. 7 liraya almışım. 7 liraya kitap buldum yani düşünsenize. Hem de Siya'dan çıkma. Şu anki fiyatı 19.90'mış. Gerçi çok da pahalı değilmiş. Bunu aldım. Türkçe Osmanlıca Türkçe sözlüğü. Bir arkadaş bugün yorumlarda yazmış sözlüğe para mı verilir bu zamanda gerek mi var falan diye ama o kendi vermeyebilir. Ben vermeyi tercih ediyorum. 8 liraydı arkadaşlar. 8 lira ben bir sözlüğü nasıl almayayım yani. Say Yayınlarından çıkma. Şu anki fiyatı kaç bilmiyorum ama şu an 8 lirayken 67 liraymış şu an arkadaşlar. Çocukluk halini alayım mı almayayım bilemedim. Bazı yorumları iyiydi. 16 liraya aldım. Nesil Yayınlarından çıkma. Mutlaka bana bir şey katar diye düşündüm. Şu anki fiyatı 30 TL. Böyle bir kitap. Çember Meşa Selimovic'in kitabı. Ketebe'den çıkma olduğu için sepetime rahat bir şekilde ekledim. Yorumların da iyi olduğunu görünce ekledim. Konusunu da bakınca hoşuma gitti. Bu şekilde bir kitap. Şu anki fiyatı 48 lira. Başka yani hepsi burada da. İdris'in İdris'i Yaşar Kaplan'ı ilk defa duyuyorum. Ketebe'den çıkma gene ama bu İdris'in İdris'i hakkında çok iyi yorumlar var. Herkes çok beğeniyor ve ben bu kitabı 8 lira 72 kuruş gibi fiyata aldım. Çok da gururlu ve mutluyum. Aldığım için yakın zamanda okurum diye düşünüyorum. 39 lira şu anki hepsi burada fiyatı.
Allah'ım bunun içinden ne çıkıyor acaba? Ben daha ne aldım ya? Yani şu an yine kitap video başlığına yazarım da kaç kitabı kaç paraya aldığımı yazarım toplamda. Ama bence senenin en iyi alışveriş videosu kesinlikle buydu. Daha iyisi of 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 neler geliyor arkadaşlar. Bu ciltli eseri video kapanmadan göstersek çok çok iyi olacak.
Hemen o zaman ciltli eserden başlayayım.
Aynen. Ketebeden. Fetih Babasının Tarihi. Ciltli kitap. Gördüğünüz gibi iki cilt. Muhteşem bir baskı.
Şöyle.
Ve ben bu kitabı 40 liraya aldım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? İçeriğine bakar mısınız? Muhteşem yazılar, muhteşem bir cilt, muhteşem bir baskı ve muhteşem bir kutu. Böyle bir eser. Harika. Aşkın Postacısı. Bu kitabı da 9 liraya almışım. Yorumları iyiydi. Ketebeden çıktığı için rahat bir şekilde sepetime ekledim ve aldım. Kısa kısa herhalde okurum. Dönemeçler Yaşar Kaplan'ın gene. Az önceki İdris'in İzi kitabının sahibi. 6 liraya aldım ben bu kitabı. 6 lira 83 kuruş. Öykü kitabıymış. Kesin severim diye düşündüm. Şu anki fiyatı 22 lira. Onu da söylemiş olayım. Bunun içinde ne varmış şöyle?
Böyle torbalı bir şeyler var ama set mi bunlar?
20. yüzyılın sonu. Balkan Romanları serisi olabilir. Ya da Yeni Çağ Düşüncesi seti olabilir. Hangisi yazıyor?
3 tane. 3 kitap var.
20. yüzyıl mı? Ne o?
Yeni Çağ Düşüncesi seti. 102 TL demiş.
Yeni Çağ Düşüncesi seti. Bunu 34 liraya almışım bu seti. Kaç tane kitap var içinde?
3 tane kitap var.
3 tane kitap bir de torbası var galiba.
Abi çok çok iyi ya.
34 liraya almışım. Muhteşem, muhteşem.
Şöyle kitapları da gösterelim.
Evet, 20. yüzyılın sonu John Lucas, ben okuyayım bir. John Lukacs, Modern Çağın sonu John Lukacs, yine Yeni Çağın sıra dışı bilgileri yine Fridoş, bir şey, farklı bir şey yazıyor falan, okuyamadım. Şu an hepsi burada da bakıyorum ürün yayından kaldırılmış.
Torbası da var.
Evet, bu da Balkan romanları serisi.
Onu da bakayım. Aynen, Balkan romanları.
Hem Balkan hem romanları hem Ketebe ve bu kaç tane kitap vardı burada?
Bunda da 1, 2, işte 5.
5 kitabı 41 liraya almışım arkadaşlar.
Gene aynı torbalı.
Çok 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 iyi. Yine kimlerini söyleyelim ben size.
Şöyle.
Üsküp Dilencileri, Kim Mehmeti, Titreşim, Isabel Mellado, Sara ve Serarina, Cevat Karahasan, Uğursuz Necat İbrişimoviç, Yoldaş Zilo'nun Yükselişi ve Düşüşü, Dritero Agoli. Yani ben dediğim gibi kaç tane kitabı...
Bu da 130 lira diyor.
Ketebe'nin çantası galiba o arkada bu arada.
Evet, çok güzel.
Yani şöyle gösterecek olursak aldığımız kitaplar şöyle, sonra da şöyle ben kamerayı alıp da şöyle bir, ben yakını odaklayamıyorum herhalde ama Onu da öğreneceğim günler inşallah gelecektir arkadaşlar. Öyle diyelim. Şu an için biraz amatörüz. Böyle bir sürü kitabı kaç tane olduğunu yazacağım. Yaklaşık 800 lira gibi fiyat aldık diye hatırlıyorum.
Çok iyi fiyat.
Bence çok iyi fiyat. Bu şekilde inşallah sizler de bu indirimi yakalayabilmişsinizdir. Dediğim gibi Instagram'ınız varsa bence takip edin. Elimden geldiğince indirim olursa paylaşmaya çalışıyorum. Ve aynı zamanda okuduğum kitapların da beğendiğim yerlerini paylaşıyorum ki sizi de teşvik edeyim okumaya diye. Hakkınızı helal edin.
Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun.
Görüşürüz inşallah.